Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Şimdi yakışıklı geliyor, yakışıklı.
Şimdi bu gizemli uygulamayı gördük biz. Şimdi onu deneyeceğiz. Bakalım. Tahminimce çok korkacağız.
Bakalım cinli minli bir şeyler diyorlar.
Bu biliyor, bir dua mua biliyor.
Hakkımız hayırlısı, Yüce Rabbim bizi korusun. Allah'ın duası üzerinizde olsun.
Elhamdülillah, maşallah.
Merhaba arkadaşlar, ben Can.
Ben Eren.
Şimdi biz gizemli uygulamayı deneyeceğiz. Bakalım be, Allah sonumuzu hayretsin. Ben çok korkuyorum.
Ben korkmuyorum da yani.
Oğlum.
Çok korktum lan.
Ya.
Baba. Bakalım göreceğiz. Ne olabilir?
E, göreceğiz videoda bakalım. Yani şimdi enerji...
Yani şöyle bir uygulama varmış.
Aha aynen. Nerede görmüştük bunu? Bu Mer...
Rondanüktika.
<laughs> Mertcan Bahar'ın bir şeyinde görmüştük.
Duaları edeceğiz.
Yani bu Ayetel Kürsü, Nas Felak, üç kulbi elam işte. Ondan sonra bakalım, Allah sonumuzu hayretsin ya.
Şimdi kahve çek de öyle gidelim.
Bir kahve alak aynen. Kahve alak. Bir büyük boy bir Amerikan alak böyle gidelim.
Aynen.
Ya maaşı kahveye veriyor zaten.
Hadi görüşürüz beyler arkadaşlar.
Hadi Allah'a emanet.
Başlatıyorum.
Başla bakayım. Aa.
Fakirliğin senin yüzümüze vurdu.
Oğlum bu bizi nereye götürüyor? Şuranın haline bak.
Buradan oraya nasıl gideceğiz?
Oğlum bilmiyorum da ben çok korkuyorum ya. Bu ne oğlum ya? Bu ne oğlum? Şuraya bak, full orman ya. Araba geliyor. Bir sivil olmasın.
Ben bunu yapamam amirim.
Oğlum arkadaki adam bizi takip, bizi mi takip ediyor? Selektör yaptı amına koyayım.
Yavaş gidiyoruz diyorlar.
Lan ne yavaş gidiyor? kırkta gidiyorum amına koyayım. Baksana, görmüyor musun?
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Sivil trafik geliyor.
Sivil, sivil değildir abi. Ne sivil amına? Ne sivili?
İleriden yol dönüyor böyle sağa. Tamam mı?
Oğlum ben korkuyorum lan.
Dur.
Ha, ha ışık var, ışık var. Oh. Kardeş selamünaleyküm.
Dikkat et, araya gitme ha. Oğlum nereye geldik ama?
Oğlum ne bileyim ya, arabanın nasıl sikeceğiz? Şuraya baksana. Bak farı kapatayım. Flaşla açıyor. Oğlum gece modu ne güzel. Onunu avur. Oğlum ne lan bu? <laughs> Otur önümü görmüyorum.
Frene bas lan! Frene bas!
Oğlum Eren.
Oğlum telefonu bırakır giderim.
Bu yol ne amına? Bu ne, bak bak bak. Bak şuna bak.
Ama hiçbir şey gözük. Onu fazla şey yap. Oğlum camı kapatayım mı lan?
Oğlum camı kapat. Kapat kapat. Kapat sikerim oğlum.
Camdan, camdan biraz sıcak.
Nereye arıyorsunuz?
Milleti rahatsız ediyorsun. <laughs>
Lan kim var buradan cin düğününe denk geldi. <laughs> Dur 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 korkuyorum dur ya dur.
Oğlum şu çitlere biri sanıyor. İnternet çekmiyor ve sürekli ses geliyor.
Ne sesi lan? Ha yaklaştık.
Uygulamadan ananı sikeyim.
Ne biri mi var? Oğlum.
Oğlum çok korktum lan.
Oğlum aklımı alma dur ya Allah Allah ya.
Estağfurullah. Euzubillahimineşşeytanirracim. <laughs> Oğlum dur.
Dur dur.
Oğlum bana sıcaklık bastı.
Oğlum hayır işi tuhaf değil. Yokuz amına koyayım burada yok bir şey yok.
Oğlum kapat. Anasını a**ındayım. Aha oğlum.
Patlayacak amına koyayım.
Oğlum.
Kalbim hızlanıyor. Allah çarpsın.
Kapı kilitli mi lan?
Oğlum yolun sonuna geldik galiba.
Oğlum burası... Ananı sikeyim! Oğlum aklımı alma mal! Mal! Sikeceğim ya.
Aman ne?
Dur oğlum mal mal vururum amına koyayım.
Evet, şu an konuma geldik gösteriyor. Tam burası.
Arkadaşlar söylendiği yere geldik.
Neredeyiz şu an?
Biz dediği yere geldik. Ötüyor zaten. Ama biraz geride galiba. Aynen. Biraz geride. Şimdi döneceğim buradan. Zaten dönerken oradan dönelim değil mi?
Aynen. Geldiğimiz yoldan geri gidelim çünkü burası nereye gidiyor?
Abi abi zaten korkuyorum.
Orada inelim bence. Tekrar gidiyoruz. Bu sefer inelim ama.
Abi korkuyorum ben ama. Ananı sikim arkada araba var. Anasını sikim arkada araba var.
Oh. Oğlum niye öyle korkuttun oğlum?
Anasını sikim arkada araba var.
Sarı ışık.
Dur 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 dur. Dur.
Dur. Araba geldi.
Oğlum aklım gitti amına koyayım, aklım gitti.
Araba da... Arabanın burada ne iş var acaba?
Oğlum bura ıssız orman mı amına koyayım ya.
Tam burası. Sağ.
Oğlum bu niye böyle ötüyor?
<laughs> Oğlum ben her şeyi bir şeye benzetmeye başladım bak.
Oğlum araba da gitti amına koyayım.
Sağa bak.
Bakamıyorum kanka. Kameradan bakarız. <laughs> Eve gidince ke- şey yapar.
Üstüne gölge falan geçiyor kamerada.
Dur sikerim ya, dur oğlum ya.
Oğlum şu şunlara bak.
Ananı ya seni amına koyayım ya.
<laughs> Şunlara bakınca bir şey benzetiyorum. Oğlum kötü.
Oğlum düşünsene camdan bir, bir anda böyle kafa çıkıyor sana bakıyor.
Oğlum benim nefesim zorlandı bak.
<laughs>
Gel biraz da ben çekeyim.
Camı açsana camı. Arkadaşlar şimdi ineceğim. Eren götü korkuyor.
Ben inmeyeceğim, yok.
<laughs> Gölgesinden korktu, benim buramı yırttı, yırtıyor az kala.
Yok. Oğlum şurada da bir şey oldu sanki bak.
Ya! Oğlum bir şey ama ben <laughs> ineceğim, inemiyorum.
Boynum tutuldu.
Dur.
Her yerim dikenler battı ya.
Dur.
Oğlum bir şey olursa ben kaçayım mı?
Biri var mı?
Oğlum deme mal. Birisi kafana vuruyor arkadan.
Oğlum dur, aklımı alacaksın ya. Arka kapı.
Baba.
Dur dur. Kanka ine, inelim ya.
Aha.
Zift gibi baksana şuna.
Dur burayı açayım mı bir? Ama bir şey olursa vitesi tak arabayı. Arabayı vitesi tak. Bir şey olursa kaç. <laughs> Kaçamıyorum ha. Oğlum ışığı aç ışığı.
Ha. <laughs> Hoş geldiniz gençler.
Tövbe estağfurullah. Aman oğlum deme öyle lan, birileri vardır bak. Buradan dayı çık.
Burada oğlum kim oğlum, manyak mısın? Dursana şöyle çekeyim şurayı. Oğlum bura ne? Bura ne? Ne getirdi?
Kedi.
Onun için ışık var. Her an ışık var. Dur dur gidelim oraya.
Hayır hayır.
<laughs> He? Allah aşkına cidden orada ışık var.
Manyak mısın oğlum?
Az geri dur bak geri gidiyor.
Oğlum lan bana bir şeyler oluyor. Oğlum nefesim daraldı.
Vallahi geri gidiyor. <laughs> Vallahi aç camı aç. Oğlum kesin bir şey var orada.
Hayır hayır.
Hepsini açma. Hepsini açma.
Oğlum hayır lan bir şey oluyor.
Oğlum ışık lan, arabanın ışığı gibi ama değil öyle.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Aç aç.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Ha bak orada. Onun biri var oğlum. Biri var.
Oğlum biri var amına koyayım diyorum.
Yürü git amına koyayım.
Vallahi biri yoktu. <laughs>
Şaka kanka. Şaka yaptık oğlum.
Şimdi bir adresi daha gideceğiz.
Seç bakalım.
Başlatıyorum.
Başlat.
iki kilometre yaptık.
Seçtik. Ha, bulamadık.
Çünkü etrafımızda başka yer yokmuş.
Ne, alacağız kardeş, paramız yok şu an. Oğlum çok korkuyorum. Yapmasak mı videoyu ya? Oğlum altıma sıçtım az önce ya.
Oğlum bura nere lan?
Oğlum.
Oğlum.
Oğlum o ne amına koyayım ya.
Hayır, konum açamıyoruz bir de. Geldiğimiz yer değil değil mi? Başka.
Dur neyse bir gidelim ya.
Şu an ikinci adres için yola çıktık.
Oğlum ne oldu? dört yüz metre kaldı o. Oğlum buradan bir yer. Ha, şurada.
dört yüz metre. İşte mezarlığın sol tarafına geçeceğiz.
Abi mezarlığın içinden geçeceğiz amına koyayım. Saat gece kaç ya?
Güvenlik var mıdır?
Kanka ne, ne varsa ya bana. Ölü ziyaretine git.
Ya sen geri zekalı mısın?
Kanka orada birileri var. Nereye giriyorsun diyecek. Oğlum girme girme oğlum, mezarlığın içine girmek ya.
Dur sorak ya. Diyelim mezarlığın diğer tarafına çıkacağız deriz. Flash, dur dur flaşı kapat.
Videoyu kap. Şu an burada güvenlik varsa soracağız. Ama yok.
Oğlum mezarlığa geldik.
İlerle.
Anası.
Evet, köpek kovalıyor. O an video kesildi.
Oğlum aklımı aldın Eren ya. Oğlum mezarlık bura amına koyayım ya.
<laughs> Oğlum nereden bileyim köpeği şey yapacağını. Oğlum bakamıyorum hiçbir yere.
Dur ya bekle.
Oğlum köpeği nereden bileyim öyle çıkacağını. Çat çut sesler geldi. Korktum.
Nereden?
Git git. Git oğlum şuraya hızlı geçek ya. Evet, şurası da şehir manzarası arkadaşlar.
Oğlum siz.
<laughs> Bu da biz ilk videomuz bu arada.
Helal. İlk videomuz, ilk videomuzun amına koyayım ben böyle videonun.
İlk videomuz hmm, biraz umarım doğru çekiyordur şu an.
Oğlum bu sol taraf diyor.
Ya oğlum yürü git, mermerci var oğlum orada.
Oğlum sikeyim böyle uygulamayı, böyle uygulama mı olur oğlum?
Oğlum oradan inip yürüyeceksin diyor da
Hayır. Kanka ben amına korum ya. İnmem.
inip yürümemiz gerekiyor. Da ben inmem kanka, yok.
İnmem. Geldik neyse geldik. Az önce geçtiğimiz yola benziyor burası. Abi ben korkuyorum. Az önce köpek... O ne lan? Oğlum aklım gitti, şuna bak.
Of. Oğlum harbiden lan.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Cin kılığına falan girmiş olmasın abi.
Tövbe estağfurullah, yok oğlum ya.
Oğlum izliyorum ben amına koyayım. Bazıları giriyormuş ama.
Tövbe şey. Oğlum köpek köpektir, öyle deme.
Niye öyle sakince böyle baktı sadece?
Ne yapacak oğlum köpek burada? Yolda da vardı ama önceki yoldaki de aynıydı tipi. İkisi de aynı köpek.
Bunun bu, bunun baba tarafından halasının çocuğu cinmiş.
Yok amına. Am çocuğu.
Oğlum oğlum doğru bizi kesseler amına bir hafta sonra kanka ne olur.
Tövbe. Oğlum dur ya. Kötü kötü konuşma, dur. Yol şöyle arkadaşlar. Ya hiçbir şey yok yolda.
Ormanın ortasından bir yol. Bozuk bir yol bayağı. Korku olduğu için şey oluyor insanda. Gördüğü cisimler, şu direkler nasıl devriliyor?
Lübünya oluyor lüb. Gay oluyor adam. Oğlum bura ne lan buna ki?
Ama ben ben çok sıkıştım.
Tuvaletin mi var?
Oğlum var ya, çok fena var.
Sikerim, alırım anahtarı fırlatırım amına koyayım.
Nasıl yani?
Git altına işi sikimde onu sabah.
Arabanın arabanın içine işerim oğlum.
Sabah alırız anahtarı.
Anahtarı niye atıyoruz lan? <laughs>
Sen gidip alacaksın ya, çok tuvaletin var ya.
Aa, ne alacağım?
Ay anasını satayım ya. Allah Allah.
Oğlum, oğlum içer.
Şu beyaz şey değil mi?
Amına koyayım ya.
Her şey bir şeye benziyor.
Aklıma Tarkan'ın o ahtapot videoları falan var ya, zamanında Tarkan'ı izledim.
<laughs>
Oğlum bak öyle dönüp bakma amına koyayım.
Oğlum arka, oğlum bu ışık buradan buraya, arkada <laughs> ışık var sandım.
O değil de videoyu editlerken içinden biri çıkarsa.
Nasıl biri çıkarsa? O ses ne? Oğlum şu kapılar kilitli mi?
Gitti kanka.
Şu arka cama çıktı var ya. Ananı sikeyim ya.
Açık ananı
Oğlum ben oraya uzanamam bak. O oradan ses geliyor.
Oğlum ananı sikeyim ya. Işık yansıyor, korkuyorum ya. Kendi götümden korkuyorum oğlum.
Kanka şu camı kapatsana ya. Ben elimi uzatamıyorum. <laughs> Ne oldu?
Kanka geldik. Geldik de. Ama sağımız. Bak.
Oğlum şu sesi dinletme ya.
Sağ üstümüz kanka.
Oğlum sadece cam açık.
Eren kapatsana camı.
Oğlum elim hayatta uzanmaz.
Bitir, bit şunu bit, bit. Bir dakika susar mısın?
Orayı kapat.
Bir susar mısın?
Orayı kapat.
Lan tamam, Cancel trip.
Peki.
Cancel. <laughs> Evet.
Cipu.
Cipu.
Şuraya ışık tutsana.
Tutuyorum. Elimi uzatıyorum camdan biri.
Oğlum ondan korkuyorum zaten. İnce bel buz ancak beyaz.
<laughs> Kapattın mı?
Evet.
Kanka inmemiz lazım.
Ya.
Madem ilk videomuz böyle saçma da olsa bir korku videosu çekeceğiz. İn, inmemiz lazım. Vallahi inmemiz lazım. Yapma bunu. Osurma videoda.
Oğlum bura nereye incen ne var ki?
Doğru diyor.
Oh.
İncen ne var ki? Evet. kırk üç yetmiş.
kırk beş seksen. Şey var oğlum.
Açsana camı camı aç hadi tamam. Anladın mı? Biz buradan böyle. Kanka bak işte oğlum.
Tamam oğlum ben hep benim tarafta oluyor zaten.
Senin tarafta.
Dön amına koyayım, oradan oraya çekecek.
<laughs> Tamam sen bak sonra ben de döneceğim. Ben dönmem.
Ben bakıyorum.
Kanka ben ben şu an çok rahatım.
Uzak çünkü.
Oğlum o ne?
Ala ala tık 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 tık.
Kanka yol ikiye ayrılıyor. Sağ T V X mi sol T V X mi?
Ama dağ burası ya.
Oğlum daha da amına. Nereden gideceğiz şimdi? İnternet de çekmiyor. Şurada şehir var.
Görmüyorum ki yolu.
Şehir yakın gibi gözüküyor ama çok uzak.
Ama benim internet.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Biz nereye gideceğiz şimdi?
Bak sol camını açsana bir ya. Sen camını açmıyorsun. Ne kadar korkak adamsın ya. Ha buradan gidelim. Ben görüyorum şu an.
Nereye gidiyor?
Oğlum ben bir şey söyleyeyim mi? Ben senden çok daha fazla korkuyorum.
Yemin et.
Vallahi bak.
Niye? Şöyle düşünsene, şurada bir şey beliriyor.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Arabadan ineceğiz.
Yok kanka ya.
Vallahi ineceğiz.
Tamam sen ben seni oğlum çarpılırsın falan, ben ne yapacağım? Gidemem de.
Kanka zaten götümden korkuyorum amına koyayım. Of.
Evet, buraya gösteriyor.
Bura değil, şu ilerisini. Kanka şöyle yanaşayım.
Lan çok da yanaşma.
Çok da yanaşmayayım. <laughs> Evet bence de.
Yani
Abi amına koyayım bu ne ya?
ot.
Nereden geldik biz buraya?
Bizim köyde de var ot.
Ben dedim değil mi bu videoyu çekelim diye.
Evet. Gizemli video.
Hadi inelim.
Oğlum boş ver. Bak bok falan var yolda.
Bak şu açsana camı şuraya bakak ya.
Yolda bok falan. Hep benim tarafımı açıyoruz. Aç bak, orası çok güzel. Benim bir arkadaşım babası. <laughs> Anlattın mı?
Cinmiş amına koyayım. Ha lan onu anlatsana bir, versene be. Anlatsana be.
Hı, anlatayım mı?
Anlat anlat.
Arkadaşım babası pöh mü ne öyle bir şey işte, tamam mı? Görevdeler.
Ben çözeceğim senin sorununu, anlat.
Görevdeler.
Tamam.
İşte görevdeler şey oluyor. Adamın tuvaleti geliyor. Tuvaleti geliyor adamın, iniyor bir yerde sıçıyor. Ondan sonra gidiyorlar oradan. Bir yerde yatıyorlar. Arabanın içinde yatıyorlar tabii. Sabah bir kalkıyor böyle üstü başı böyle bok.
Ebenin amı.
Bok sürülmüş.
Arabanın içinde.
Evet.
Her, herhalde cinebine falan, tövbe estağfurullah.
Arkadaşı yapmıştır. Nereye sıçmış belli mi?
Oğlum şuradan bir şey geçti sanki öyleyse.
Dur oğlum bırak beni amına koyayım ya. Ben camı açamıyorum.
Şimdi şurada kimse de bulamaz bizi.
İnerim ama camı açamam.
Oğlum bütün cama biri tıklıyor. Böyle.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Ananı sikeyim, sese bak.
Oğlum, oğlum manyak mısın? Yapma şöyle şeyler. De şey.
Bir daha tıklasa inanmayacak.
Kanka biz geldik abi. Biz geldik denilen yere. Etrafı da gö göster Eren bir daha. Aç camını, etrafı göster be.
Ya. Tövbe estağfurullah. Evet şöyle. Şu telefon alıyor bir elinden.
Kırmızı ışık yanıyor.
Yok yok yanmıyor.
Göz müydü lan o?
Biz oradan dönek ya.
Geldik. Geldik. Ben bir daha da bu uygulamayı beş kişi olmadan yapmam amına koyayım.
Yok. İki kişi çekilmez.
İki kişi yapılmaz bu videonun da amına koyayım böyle. Onunu sikeyim. Oğlum ya kendi götümden korkuyorum ya.
Oğlum ağaç ağaç.
Yansımadan korkuyorum. Her boktan korkuyorum amına koyayım. Hayır niye buradan başka insanlar geçmiyor amına koyayım?
Ne yapacak oğlum? Kimin işi var burada?
Ne bileyim abi. İnsanlar eğlenmeye gelmiyor mu amına koyayım? Diyeceğim de millet yukarıda.
Onlar yukarıda içiyor. Buraya kadar inememişler daha.
Yukarıda buralar. Bak kim inip arabadan burada iner amına.
Kimin var oğlum? Onlar bizim kadar cesur mu?
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi korktuk. Çok korktum. Ben çok korktum valla. Ben camımı bile zar zor gitmeden açamıyorum. Eren yine cesaret davranıp şu kadar açtı camını.
Helal olsun kuzen. Oğlum o ne?
Ot. Şuradaki köpeklere bakalım be.
O köpekler cin amına.
Paranormal activity.
Ver ben seni çekeyim. Ee.
Böyle çekimiz. Ama o zaman video döndü. Ters olacak. Neyse keseriz döndürürüz oraları. Ha, şu an korkum gitti biliyor musun?
Niye? İn, inelim o zaman, hadi in. Burada in.
Ben inmem oğlum.
Onun Oğlum benim gözümde bir şey mi var amına koyayım ya?
Yok oğlum, yansımalar geliyor işte. Gidin diyorlar.
Yemin et.
Ne bileyim oğlum ya.
<laughs> Oğlum şu uzaylı muzaylı çıkıyor karşımıza.
Kurtuluruz. Evet, şehre yaklaştık şu an.
Şurada bir yerde kapanış yapalım da. Arkadaşlar valla siz de gördünüz. Ben çok korkmadım ama.
Siktir lan.
<laughs> Yok korktum bayağı.
Siktir ama yani korktuğumuz yerler oldu.
Ben çok korktum ya. Ben çok, ben camı bile açamadım yani.
Ha? Ama arabadan inemedik bir tek.
Üşüdüm bir de. Üşemedim evet. Hiç videolarda olduğu gibi değilmiş. Yani Allah sonumuzu hayır etsin. Bu saatten sonra hani inşallah başımıza musallat falan olmaz da değil mi lan?
Yok oğlum şimdi eve git duş al, sen cünüptün evet.
<laughs>
<laughs> Bir duş al, devam et falan, ondan sonra yat.
Bakalım.
Sonra gece üstünde boklu uyanma.
<laughs> Okey.
<laughs> Oğlum bütün öyle bir şey oluyor. Ananı sikim, eller kınalı falan. Tövbe estağfurullah. Benim bir kere oldu.
Ben rüyamda kesin cinciliğini görürüm ama.
Kadınlar böyle ben
Ha bu arada abone olun. Biz yeniyiz. Denedik bir şeyler. İnşallah devamı gelecek. Sizin destekleriniz ve takipleriniz sırasında olacak inşallah bunlar.
öyle mi oluyormuş?
Abone olurlarsa, beğenirlerse, yorum atarlarsa biz de şevk olur.
Bunu
Bir de buradan gelir sağlarsak profesyonel bir şekilde daha da ileri götürürüz.
ha şu an sadece on altı Pro Max.
Evet, sadece onunla idare ediyoruz.
Bir tane
Senin amına koyayım.
Senin kafanı sikeyim.
Senin yapacağın şakayı sikeyim amına koyayım.
iPhone.